Verme üstüne kuruş vermeyeceğim biliyor.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yıldır sarılmamış kollarım, sisliydi kirpiklerim ve gözlerim yağmur şımartılmıştı.
Niye? İstersen ben aldım arabayı.
Açlar
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Çelengi alan.
Hoş bulduk abi. Sağ ol.
Vay benim hacım vay. Son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini. Penceremde yalnız hatıram kaldı.
Seni aramayınca
Kaç gündür yatmıyorum bile ya. Kokum almış.
Amin. Açılış merasiminde bulunmuş olduğumuz bu müesseseyi ilçemiz için hayırlı eyle. Ya Rabbi, bu müessesenin sahiplerine hayırlı, bol, bereketli kazançlar elde etmek nasip eyle. Ya Rabbi, uzaktan yakından bu açılışa iştirak etmek suretiyle duamıza el açıp amin diyen kullarının nar-ı cahiminden azat eyle. Ya Rabbi, bize bu dünyada iyilikler ihsan eyle. Ya Rabbi, bize ahirette de iyilikler ihsan eyle. Ya Rabbi, cümlemizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz duaları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Amin ve selamun ala cemi'il enbiyâi vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Geçelim mi? Buyurun. Kazandıran Reşat Bey'e ve oğullarına, Tayyip Bey'e, Tayfun Bey'e çok teşekkür ediyorum. İlçemiz için büyük bir kazanç bu konağın restore edilip turizme kazandırılması. Ben ilçemize hayırlı uğurlu olması diliyorum. Teşekkürler.
Evet, ben de Kaymakam Bey zaten çok güzel özetledi. Uysal ailesine bu girişimcilik ruhu için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum Mudurnular adına, Bolular adına. Mudurnu turizm noktasında Bolu'da çıkış ilçemiz. İnşallah bu ilçemize yakışır. Çok güzel bir tesis. Bu tesisi kazandırmada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Mudurnu'nun da turizmde daha çok katma değer ürettiği, daha çok istihdam yaptığı günlerin bir habercisi olduğuna inanıyorum. Tekrar bu emeğinizden dolayı, bu girişimciliğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bütün Mudurnu'ya da bu müjde olsun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı kazançlar, bol kazançlar. Bu kazançları daha çok nasip etsin inşallah. Sağ olun. Evet.
Buyurun. Gel başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı, hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. Evet, buyurun.
Buyurun bizi gezdirin.
Buyurun.
Efendim.
Buyurun, buyurun.
Ceket var, terlik var. İsteyen terlik alabilir.
Ihlamur kokusuydu belki de bir camın busuydu aşk. Gönlümü kapattım artık yalan sevmelerine bak.